Abla ne yaptınız? Var mıymış çıkma durumu?
Yok Halil, düşüremiyorlar tansiyonunu. Öyle görünce bir garip hissettim kendimi. Yani orada öyle benim yüzümden yatıyormuş gibi sanki.
Abla ne alakası var ya? Siz bu adamın yaptıklarını ne çabuk unutuyorsunuz ya. Kan bulundu evde, kan. Acımayın artık şuna be.
Ya halam öyle deyince ne bileyim Halil. Allah'a mı havale etseydik acaba?
Et abla. Allah'a havale et, tamam mı sen? Ben bir şey demedim sana. Bunların ipiyle buraya kadar zaten.
Ben sonra içerim ya. Sana afiyet olsun.
Siz geçin oturun, burası müsait. Çıkıyorum ben.
Ne oldunuz siz ya? Sen takılmıyor muydun buna?
Aydınlandım diyelim. Hani bazen olur ya, bir şeye çok anlam yüklersin. Ama sonra birden gözün açılır. Öyle bir şeyler işte.
Şu güzel sanki. Ne diyorsun?
Hı.
Taşı da var. Biraz küçük ama.
Ya hayatım yarın gidip bakacağız nasıl olsa. Hem orada daha güzel, daha farklı çeşitler bulabiliriz değil mi?
Olsun. Ben bunu yine de kaydediyorum. Zeynep galiba.
Halil?
Ne haber? Ne yapıyorsun?
İyi. Bir şey mi oldu?
Ya yok, ben merak ettim.
Neden?
Ya şu herif işte. Benim yüzümden sana ileri geri konuştum, merak ettim.
Biriyle konuşuyor, girmedi içeri.
Armağan, bak bunu adet haline getirdin. Çekil şu camdan, görecek seni yine kavga edeceksiniz ha.
Merak etme. Yani dediğim gibi ben gereken cevabı verdim. Gerisi ona kalmış.
Anladım. E ne yapıyorsun? Neredesin?
Evdeyim. Yani henüz girmedim. Şimdi gireceğim.
Ya tamam, girme o zaman eve.
Neden?
Yani yemek yedin mi sen? Yemek falan ısmarlayayım ben.
Yo. Ama yani ben öyle aç değilim.
O zaman çay kahve falan. Ya gel be Zeynep işte.
İyi. Geliyorum.
Yine gidiyor bu.
Ya bir acil işi çıkmıştır, arkadaşı aramıştır. Hadi gel otur şunlara bakalım biz. Armağan.
Tamam tamam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya Zeynep, bir saat izin alabildim sadece, hiç buraya girmeyelim. Gel başka yere götüreceğim.
Araba?
Ya kalsın araba, gel.
Ya nereye gidiyoruz? En azından bir ipucu ver.
Ya var ya bir sürpriz yaptırmadın bana ha. Ah burası. Devireceğiz devireceğiz. Gel hadi.
Sen bayağı ciddisin.
Kolay gelsin. Ayakkabı numaran?
37.
Bir 37 bir 43 verir misin? Halil Zeynep. Eyvallah. Al ayakkabılarını.
Ben şu anda burada olduğumuza gerçekten inanamıyorum.
Ya sen bana güven bak, çok eğleneceğiz ha. Bir şey içer misin bu arada? Çay, kahve, soğuk bir şey.
Fark etmez artık.
Tamam. Geldim hemen. Hadi sen başla.
Başlayayım.
Oo. Ya kusura bakma, ben bayağı yenmişim seni ha.
Gereksiz centilmenlik yapmadığın için teşekkür ederim. Neyse bir dahakine artık.
Tamam. Bir dahakine.
Babandan haber var mı? Nasılmış durumu?
Yani iyi değilmiş sözde, yatıyormuş. Ablam öyle söyledi. Bu saçma sapan vicdan azabı çekiyor.
Suçluluk hissediyor yani.
Ya yok, bu adam eskiden de böyleydi ya. Kırıp döküyordu ortalığı, bir anda sonra yok olup gidiyordu. Bir gün, iki gün, bir bakmışsın yok. Yani soruyorsun sonra kendine, nerede lan bu adam falan diye. Yani kendi derdini bırakıyorsun, onun derdine düşüyorsun. Sonra bir anda geri geliyor. Elini kolunu sallaya sallaya. E tabii senin o zaman hırsın da geçmiş oluyor. Sar filmi başa işte.
Sen endişe mi ediyorsun?
Neyden?
Babandan yani bir anda hasta oldu yatıyor ya şimdi.
Ya yok, ne endişesi ya? Ya şimdi yine hesap vermeden çıkıp gidecek ya, o yüzden yani benim derdim o tamamen. Endişe nereden çıktı ki şimdi?
Yani endişelenebilirsin. Kimse seni bunun için suçlayamaz. Sonuçta ne olursa olsun o senin baban.
Ya ne babası Allah aşkına? Yani baba kelimesini duyunca ben ne hissediyorum biliyor musun? Böyle kocaman bir boşluk. Yani o kelimenin hiçbir zaman karşılığı olmadı bende.
Hiç böyle dolu dolu baba dediğimi de hatırlamadım yani. Gerçi haksızlık da etmeyeyim yani. Bir kere falan.
Zeynep Hanım, getireyim mi arabanızı?
Lütfen.
Ya seni de akşam akşam drama boğduk ha. Eğlenebildin mi bari?
İlginçti. Yani genel olarak sen ilginçsin.
Ya bu şimdi iyi mi kötü mü anlamadım ki ben.
Ben de anlamadım ki. Teşekkür ederim.
Ya şimdi eve gidiyorsun ya, bir alo dersin değil mi bana ya da bir mesaj falan bir şey yaparsın.
Olur. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.